Akdeniz.
Telleri nerede telleri?
<laughs> Oğlum çaktım onu montajla koyar. <laughs> Akdeniz akşamlar. İzmir'den geldim. Sen niye geldin? Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Sarışın.
Ben Esmer.
Bir sarışın bir esmer, kızları çok üzersin.
Oğlum çok iyiydi İzmir.
Bir şey mi? Bayağıdır görüşemiyoruz. İzmir'e gitmeden önce videoyu yedekledik ama bayağıdır görüşemiyoruz.
Bir şey diyeceğim. Uzun kaldım. Yetmediği için son iki video zaten şey online.
Evet, ondan dolayı online yaptım.
Biz İzmir yemekli bence hoş oldu, hatta tatlı oldu yani.
Ama güzel oldu bence. İyi oldu. O videolara da şuradan buradan bir yerden ulaşabilirsiniz.
Ama İzmir kanka çok gevşek şehir. Bak ciddi söylüyorum kanka.
Harbi.
Kimin eli ya bizim gibi, hepsi bizim gibi öyle düşün yani.
Bizden gevşek mi? <laughs> Hepsi bizden. Orası full bizden.
<laughs> Ciddi söylüyorum. Ya mesela gittin Alsancak'a, o sokağa mesela.
Hı hı.
Kanka bağır çağır, video çek yap. Mesela bunu gidip Tunalı'da yapmazsın. Anladın mı yani?
Ben yaptım, dayak da yedim.
Ya yap yani <laughs> gördüm.
<laughs> İşte gevşek olmadığını şuradan görebilirsiniz.
Hayır yaparsın da kanka 10 kişiden 3'ü yapar burada. Orada 10 kişiden 7'si yapıyor. Ya zaten biz video çeksek orada.
Aha.
Biz video çekerken yan tarafta bağıran, o onu kesiyor, o onu sevişiyor orada birileri. Her şey var kanka. Ya bir sokakta 5 tane erotik shop olur mu kanka? Ya şaka bir yana lan 5 tane olabilir mi böyle bir mağaza ya, anladın mı yani?
Peki neden erotik shoplu bir mağaza çekmedik? Senin ilgi odağında halbuki.
Yengen izliyor yani.
<laughs> Senin de yengeyiz. Kanka yani bu...
Sormadın yengen kim diye.
Hayır.
Yengen kim diye sormadın.
Yengen kim bu arada?
Haberleşiriz oğlum.
<laughs> Onu paslaşırız.
Haberleşiriz. Onu konuşuruz şimdi, durduk yere insanlara anlatmayalım.
Evet, videomuzu anlat. Videoya geçmeden önce son bir şey söyleyeceğim sana.
Evet.
İzmir ile Ankara arasındaki 3 fark.
Kanka arasındaki 3 fark şey yani İzmir'deki ulaşım ağı Ankara'da bence yok. İnsanların bakış açıları biraz farklı. Rahatlar.
Sahil kenarındasın, yanında 3 tane.
Yani gençler 6 kişi.
Yanında 3 tane karı. Karı, kadın, hanımefendi, bayan.
Bak.
<laughs> Yozgatça'da bayan kadın demek. Yapıyor baba. Sen oradan karıya bakıyorsun. Kırmızı tuborg. Ayyaşsın tabii. Ankara'dan gittin.
Ha kırmızı tuborg. Kazanan büfeye gidip kırmızı tuborg alan da kadın anlıyor benim İzmirli olmadığımı.
Evet bak şimdi. Sen almışsın kırmızı tuborg.
Anladın mı?
Böyle ayyaş gibi kıza bakıyor böyle. <laughs> Tabii İzmir'e gitmişim. Oradan bir tane genç benim gibi saçları olan Rapunzel gibi. <laughs> Oradan bebeğin tavrı şu. Akdeniz akşamlar.
Bak bu normal orada. Herkes buna düşüyor böyle. Kızlar böyle izliyor.
Burada yapsana kızın önüne dayak atarlar oğlum, adamı döverler la.
Burada gevşek derler. <laughs> Top derler.
Videomuza ya.
Tak diye yalan oluyormuş. Kardeşim ben İzmir'den geldim.
Seni bir kemerleyeyim, kırbaçlayayım. Orada böyle...
Sen bir dayak atmak istedi bana. Niye bir şeyin acısı?
Evet.
Şimdi bu dayak yedi ya şeyde. <laughs> Adam birinden dayak yedi ya.
Ha. Harbi kanka o da adam, bir de şimdi adam nereme vuracağını bilmiyorum, tamam mı? Şimdi yüzüme de vurabilir her an. Çünkü aldığı şey bilmiyorum.
Bak kanka de şöyle yapmış anlatma bak, izlemeyen insanlar karşısında belki bu video çıkacak keşfette.
Aynen.
O yüzden direkt şuradan ulaşsınlar, izlesinler abi.
Tabii canım. Aynen, ona da buradan bir yerden ulaşın. İkisine de ulaşırsın.
Ulaşın. O yaşı burada demirlere vurma.
Ben demirliyle yeriyle vuracağım zaten sana.
Geleceğiz birbirimize. Eğer artı 2 falan gelirse karşı tarafa kitleme şeklinde.
Uno kartları aldık elimize. 3 var, işte pas var. Hepsi burada var, tamam mı? Biz bunları Ben elimde tutayım bence. Ne dersin?
Yok yok direkt karıştır karıştır.
Masada çünkü gözükmüyor. Masada.
Ha masada gözükmüyor.
Masa şu an kadraj dışı olduğu için sen bir kart...
O zaman şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Kardım. En üstten tekerden çekeceğiz işte şöyle.
Aynen en üstten ilk sen çek. Ben İzmir'den geldiğim için sana veriyorum.
Tamam karıştırdım. Tamam ben çektim.
Ben bu şimdi senin çektiğini ben mi vuruyorum yoksa sana...
Hayır çektim bak şimdi. Pas geldi ben geçtik. Bana vuramazsın şu an.
Ha.
Sen ya çektiğini sana vuruyoruz.
Kendime, kendi kaderimi belirliyorum.
Aynen kendi kaderini kendin belirliyorsun.
Tamam. Tamam.
Çek kuzen.
Tamam.
Yapıştır.
Artı 2.
Tamam çekiyorum. Eğer bana bir gelirse mesela 3 tane gibi.
3 de ooo baba seni harbi burada kırpar.
Ama artı 2'ye sana 4 döner. Çektiğinde <laughs> üzerinde ekliyor.
Tamam ben de artı 4 çekersem üstüne.
Bok yeriz. Artı 2. 4 tane şu an Cemal'in elinde var. Tut bakayım.
Ben ne anladım bu sikişten sonra. <laughs>
<laughs> Tut. Çek.
Pas <laughs> sana.
Bana geçiyor şu an 4 tane. Ama bir dakika şimdi bir dakika mantık olarak o doğru değil.
Şimdi kaderini belirle. Hayır doğru. Pas geldi.
<laughs> Tamam.
Ben kabul etmiyorum.
4 gelirse şu an Cemal'e 8 tane gireceğim. Pas. Pas geldi.
Abi yok ya.
Pas geldi. Çek kanka.
Pas. <laughs>
Anasını oğlum çok karıştırdık. Niye olmadı böyle saçma sapan şey oluyor? Hayır demek ki bütün rakamlar aşağı geldi. <laughs> Videonun sonuna doğru belamızı yiyelim.
Videonun sonunda şamarlanacağız.
3.
Aa 7 tane.
Bir dakika 3, 2, 4, 7.
Baturay. Niye hesapladın?
<laughs> Pardon.
<laughs> Niye bu kadar hesapladın lan?
Tamam bunu koyduk. Şimdi bu arada bunlar iptal artık. Bunlar şey, onlar iptal, bunlar da iptal olacak.
Artık aynen o kartları
3, 4, 7. Tamam.
7 tane sana vuruyorum şimdi.
7 kemer yapıştırıyorsun.
Mako geç.
Git hadi git.
Bir şey söyleyeyim mi? Harbi acıma yok.
Bak üzerine sana ilk videomuzu hatırlıyor musun? Ding dong düşün.
<laughs> Of kayış gibisin be.
Orada. <laughs>
İzmir'in gülü.
Kanka.
Tamam hadi. Acıtıyor mu lan o kadar?
Acıtıyor oğlum bu arada. Hadi.
Şu alttan vursam taşlarına mı gelir? <laughs> Sen videoyu gelmezsin ha, amına koydum. Kurgu mu yapıyorsun lan sen?
Kaç oldu?
6. 6 videoda sayarsın.
Sayarım. Eğer bir tane fazlaysa kanalı bırakırım.
6 kanka.
Bir sarışın.
<laughs>
<laughs> Bir sarışın menekşe yaparsın sakın konuş.
Tamam.
Tamam bu sonuncu boşluğa denk geldi onda bir şey yok.
Uf. Açsana bir bakayım.
Kanka.
<laughs>
Kanka. Nereme dokundum bu? Kanka bir şey söyleyeyim mi? O en son vurduğum iki bacağın arasında denk geldi. Boşluğa o yüzden şey yapmadı. Kanka harbi yakıyor.
O zaman bırakalım oyunu.
Yok.
<laughs> Hadi öyle.
Evet şimdi sıra sende.
Şeydir.
Gelir. Pas.
Allah'ım sana şükür olsun. Baturay'ı dört. Ananı.
Eğer bu arada sen her türlü giriyor sana şu an. 4 bana giriyor. 4 sene çünkü şu an bu artı 4.
Hayır artık hiç.
Çekeceksin oğlum al işte şunu. Aç hadi.
Ya kanka ya.
Hadi. 4, 5, 6. Neyse tamam götürme.
Çok hızlı vurma.
Tamam dur kabul çek eline gel.
O bir dakika. O.
<laughs> Kaç oldu? 3 mü oldu?
4 oldu oğlum, ne 3'ü?
3 oldu. İttik yapma.
Tamam 3 oldu.
3 oldu.
Kanka bak hep aynı yana vur. <laughs>
Ay çok eğlenceli.
Bana babam bu kadar vurdu.
Kötü yanıyor mu?
Arkadaşlar bunun üstüne <laughs>
Yanıyor mu kötü?
Bu arada şurama çok vurdun ya.
Dur.
Götümün üstünde böyle ne kemiğiydi lan o?
Kaval.
Omurilik sarımsağıydı.
1.
Bir güzel. Ben direkt vuruyor muyum?
Bir tane için birbirimizi yormayalım. Bence bir tane daha çek.
Tamam bir çektim.
<laughs> Dur.
Kameraya göster bundan sonra.
Bir dakika dur. Bir çektim.
Allah birdir arkadaşlar bu arada.
Bir dakika, bir çektiğime göre tam bana vuruyor değil mi?
Ne?
Benim kendi kaderim bir. Bir tane vuracağım ama tamam bekleyelim. Bir çok güçlü çünkü şimdi artı 4'lerle.
Evet şimdi onun için dogiye yat aman şey yatmaya gerek yok arkadaşlar.
<laughs> Tek çeker. Kaç geldi?
2.
Tamam sana 2 vurulacak, bana 1 vurulacak. Artı 4.
Tamam birer tane daha çekip top, üçer tane daha çekip toplu vurup videoyu kapatalım. Varsa üçer tane daha.
Ama ooo.
Şimdi bak sana bir tane vuracağım.
Senin şu an 2, benim 1 eklenecek değil mi? En son 2.
Aynen benim iki arkadaşlar.
Tamam öyle yapalım. Ona 2 ekleyeceğiz, bana 1 ekleyeceğiz en son.
Şimdi ikişer tane daha çekiyoruz.
Tamam. Şimdi ben 2 tane mi çekiyorum? Bana gelen artı 4'ler benim kendi kaderim mi olacak?
Aynen. Hayır sen şimdi bir tane çekeceksin.
Hı?
Artı 4 gelirse ben çekeceğim. Onun eli hesaplanacak. Sen çek.
Tamam çekiyorum.
Ben ayıklayacağım olayı. Ne geldi? 3 geldi. Senin 4 oldu şu an mesela.
Benim şu an 4. Tamam 3 geldi.
Aynen.
4, bir de tane var 4.
Şimdi ben çekeceğim.
Çek.
Artı 2 geldi. Şimdi sen kendin çekeceksin. Eğer artı 2 gelirse devam edeceğiz. Eğer sen 1, 2, 3 çekersen aynen 2 oraya onun üstüne eklenecek çektiğin.
2 buna eklenecek. Tamam çekiyorum.
Aynen. 3 geldi. Baturay'ın arkadaşlar totalde kartı 2, 5, 6, 10.
1.
9.
<laughs> Tamam benim 9 oldu.
<laughs> Tamam senin 9. Şimdi ben de 2 kart çektim. Benim son kartım. Artı 2 çeksem bile sana ekleniyor. Niye? Çünkü öyle istedim.
Hayır.
<laughs> Ama yavrum benim. İkimiz de üçer tane çekeceğiz dedik ya, sen 3 tane çektin ve 9 aldın. Ben 2 tane.
O bir tur olsun. Şimdi bir tur daha yapalım öyle anladın mı?
Tamam.
O bir tur oldu. Senin şu an kaç kartın var? 2. Artı 2 gelirse ben de çekeceğim.
Benim bir. Evet.
Atıyorum bana 3 geldi, o da bana girecek.
Ondan sonra bitecek.
Bitecek ama eğer artık ben de 2 tekrar artı 2 çekersem sana girecek.
Tamam. Bu da bana giriyor, ben bitiriyorum. Tamam.
Tamam şu an sende sıra değil mi? En son ben çektim.
Evet, en son sen çektin.
Çek bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Pas.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben pas aldım.
Pas. 3.
12 Haşitli Blackboard. Şimdi seni 12 kez burada say.
Sen son kartını çekiyorsun.
Nasıl son kart ben?
Evet. Evet diğerleri sana girecek.
3. Ben 5 tane yiyorum.
Tamam sen 5.
Benim totalde 5 tane.
Benim kaç?
Senin
3, 6, 9,
7, 3, 6, 9.
3, 6, 12.
Hayır bu işte.
Çapraz mı durmak istiyorsun?
Evet.
Tamam sen bilirsin.
Sen yarrağı yedin.
Elime vurdu. Kendi elime.
<laughs> Bir şey söyleyeyim mi? 12 kez seni buradan ağlatmayan Cemal'im ben tam. Çok acıtıyor. Gerçekten şöyle vursan.
İki elle tamam sen de bir kere tekte vur öyle iki.
<laughs> Ne diyorsun oğlum? 4 tane vurdum.
Tamam gel gel.
Oh! Sırtıma vurdum.
Özür dilerim. Ya kanka 12 tane ben nasıl dayanacağım?
Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz <laughs> videoya abone atıp like atıp isteğim var.
Buradan sonra. Abone at.
Sen gitar çalarken ben sana vuracağım.
Hayır gitar ben son şeye dayanacağım.
8 tane vururum.
Ne yapacağım?
Şarkı söyleyeceksin, ben o ara vuracağım. Bir tane adam vardı ya ağda yaparken şey yapıyor.
8 tane mi? Tamam 8.
Aynen, sen o ara şarkı söyleyeceksin.
Tamam bir dakika. Bekle dur yatayım tamam. Ört tabii. Şu kafayı.
Tamam.
Bekle bekle bekle.
Sen bir şarkı söyle.
Herkesten geri kaçar. Bu kadar da olunmaz. Amına.
2.
Şarkıyı unuttum ama koyayım.
Ankara'nın bağlarını söyle.
Ankara'nın bağları da büktüm büktüm. Yolları ne zaman sarhoş ol. Allah bağları çok üzüldüm. Kaldıramıyor kolları
Kollar. 4 mü oldu?
Ankara kaç ananı sikeyim. <laughs> Uğraşıyor.
4 5
Aa, tamam dur hızlı. Ananı sikeyim.
6 7.
Bu yeter. Bu bitti bitti bitti.
Öyle vurma. Öyle vurma. Öyle vurma ne olursun.
Bir şey diyeyim. Bir dakika bir dakika. O sonda çok acıttığı için. Oo, sonda çok acıttığı için kaldırdım ya kalçayı. <laughs> Alttan.
Yalnız biraz önceki şeyin ne oldu biliyor musun? Öyle vurma ne olursun. Yabancı değilim. Allah'ını seviyorsan.
Kanka yanıyor götüm. Of çok kötü.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Yemin ederim kurtlarım döktüm. Çok eğlendim ya. Kur'an çarpsın.
Allah vurdu.
Bak samimi söylüyorum. Çok video çektik.
Kanka yandı, çok yandı.
En eğlendiğim videolardan birisi değil.
Kanka. Of ama tek kat sıkıntıymış. Bu arada bunu koymadan yaparsak bayılırız.
O zaman bir sonraki videoda bunu koymadan yapmamız yok mu?
Ceza olur bir tane vurma.
Evet. Bir şey söyleyeceğim ben sana. İzmir'le ilgili söylemek istediğin son bir şey var mı?
Var.
Ne o? Haberleşiriz.
Haberleşiriz. <laughs> Hadi görüşürüz arkadaşlar. Tüm yandı amına.
Bir şey söyleyeyim mi? Göt deliğim harbi poşet oldu.
İyi de 20 dakika. İyi sarışın. Hadi.
Bir sarışın bir esmer, kızları çok üzersin.